Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı açacağız arkadaşlar. Efsane 10 yaşındaymış.
Evet arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hemen ilk kartımızı açtık. Harry Kane, Sadio Mane.
Güzel çıktı arkadaşlar.
Zor çıkması. Arkadaşlar ben az önce kart aldım. İbrahimovic çıktı. Sonra Joao Pedro çıktı. Harry Kane ile Sadio Mane çıktı. Antony ile Bakasetas çıktı. Sonra Baresi ile Bernardo Silva çıktı. Ve diğer kartlarımızı açmaya başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve
Yine aynısı çıktı arkadaşlar.
like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yine aynısı çıktı. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hemen. Arkadaşlar Nkunku çıktı. Ve Galatasaray'dan Juan Mata çıktı arkadaşlar.
Neler çıktı İsmail, ben de bakabilir miyim?
Nkunku ile Juan Mata çıktı.
Güzelmiş.
Bunun çıkması zor. Açılmıyor. Heh. Kopardık. Hemen şuraya koyalım. Diğer kartımızı açalım. Pedri! Barcelona'dan Pedri. Ve arkadaşlar Cannavaro. Evet arkadaşlar, Cannavaro ile Pedri. Şuraya koyalım.
Evet arkadaşlar.
Çıkması zor azıcık. Ah. Geldi. Minsun. Tottenham'dan Minsun. Ve Jamal Musiala Bayern Münih'den. Diğer kartlarımıza koymaya başlayalım.
Ah, bu da zor çıkıyormuş. Quaresma! Quaresma! Arkadaşlar Beşiktaş'ın efsanesi çıktı arkadaşlar. Quaresma! Quaresma!
Ve
Bir de bir Gurev Grout arkadaşlar Milan'dan geldi. Quaresma çıktı. Quaresma Beşiktaş'ın efsanesi biliyorsunuzdur. Bunun da açılışı azıcık zor. Yine Minsun çıktı Tottenham'dan. Ve Jamal Musiala çıktı.
Evet arkadaşlar, like atıp bana abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sonuncu kartımızı açtık. Şenol Güneş kaleci geldi arkadaşlar. Ve Sergio Oliveira Galatasaray'dan. Bu da zor. Arkadaşlar şimdi kartları düzenleyip geliyoruz. Ve geldim arkadaşlar. Şimdi kartları gösteriyoruz. Ve şurada Nkunku diye çok gözükmesi. Arkadaşlar ben göstereyim teker teker. Nkunku geldi. Nkunku arkadaşlar. Sadio Mane 3 tane. Hep göstereyim hepsini. Şurada da 3 tane. Harry Kane 3 tane. Şöyle göstereyim. Minsun 2 tane.
İki tane.
Jamal Musiala 2 tane.
Her şey iki tane gelmiş zaten.
İbrahimovic bir tane. Baresi bir tane. Joao Pedro bir tane. Pedri bir tane. Bernardo Silva bir tane. Cannavaro bir tane. Juan Mata bir tane. Bakasetas bir tane. Quaresma bir tane.
Greut bir tane. Şenol Güneş. Şenol Güneş bir tane. Anthony bir tane. Baresi bir tane. Ve Sergio Oliveira bir tane. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 5 like gelirse
Kartlarımızı
bu kartlardan yine açacağız arkadaşlar.
ya da arkadaşlar bu kartların öbürlerine falan mesela öbür kartları da gösteririz belki.
Evet.
5-10 like gelirse falan.
Arkadaşlar 5 like atın, diğer videosu gelsin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye.